Ben park edeyim geliyorum.
Tamam.
Ben hapse dün mü düştüm be? Ben yıllardır hapisteyim. Boşanmıyorum.
Boşanmıyor musun? Son sözün yok mu Cemile?
Görüşme bitmiştir.
Ne o Cemile? Sıktı mı?
Ne?
Alyansın dedim. Sıktı mı? Yoksa ağırlık mı yapmaya başladı? Ha?
Duyar duymaz hemen çıktım gazeteden. Dosdoğru avukatın bürosuna gittim. Tabii önce polis beni içeri almak istemedi. Gazeteciyim falan dedim.
Anne!
Zor zahmet.
Dikkatini yola versen. Bir de trafik kazası geçirmeyelim şimdi.
Tamam tamam sustum.
Merhaba. Ee, ben birini arıyorum da adı Berrin kızım.
Hangi fakültede okuyor?
Hukukta.
Hukukta okumuyorum, bilemedim. Ama şurada oturan çocuk hukuktan, ona sorun siz.
Hangisi?
Bayanların arkasındaki masada oturan.
Tamam, sağ ol. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben birini arıyorum da hukukta okuyor. Siz de hukukta okuyormuşsunuz.
Evet, hukuk okuyorum. Kimi arıyordunuz?
Ee, Berrin.
Berin Akarsu mu?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz Berin'in?
Ben babasıyım.
Aa, ben Berrin'in sınıf arkadaşıyım.
Merhaba.
Buyurun, oturmaz mısınız? Haberi duyunca koşup geldiniz tabii.
Ne haberi?
Ama merak etmeyin, Berrin iyi, korkulacak bir şey yok.
Nasıl yani?
E, bombayı diyorum.
Bomba mı?
Sizin haberiniz yok mu?
Nasıl yani? Ne bombası?
Tamam, bakın benim adım Hakan. Dediğim gibi ben Berrin'in sınıf arkadaşıyım.
Ee?
E, bu sabah bir olay olmuş.
Ee, Berin?
E, bir avukatın bürosuna bomba patlamış. Berrin de o sırada oradaymış.
Ee, bir şey... Berin nasıl?
Hayır, merak, merak etmeyin, merak etmeyin. Çok iyi Berrin, e, çok iyi. Korkulacak hiçbir şey yok. E, her şey çok iyi. E, çünkü ben Berrin'i olaydan sonra gördüm. Yani sapasağlam.
Şimdi nerede?
Vallahi fakültede değil. Muhtemelen eve gitmiştir. Madem ki buraya kadar geldiniz ve madem ki <laughs> biz karşılaştık, hemen gitmeyin. Mahsur yoksa biraz oturun. Çünkü bazı şeyleri bilmenizde fayda var.
Çıkar bakalım ağzındaki baklayı. Buyur delikanlı.
Sonra görüşürüz.
Aa, nereye? Hemen mi gidiyorsunuz?
Tekrar geçmiş olsun.
Yorgunsundur sen. Dinlen biraz.
Hayır hayır. Siz de yorgunsunuz. Gelin oturun, biraz nefes alın, gidersiniz sonra.
Benim gitmem lazım, işlerim var. Sen kal. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Gelsene.
Hoş geldin Berrin'im.
Misafirimiz var babaanne.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur. Aa, bu ne marı?
İçeride konuşuruz. Geçsene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.